Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizden gelen soruların arkadaşlar yaklaşık bir 10 tane soru var. Bunların çözümlerini yapıp videoda Medya Matematik kanalına yükleyeceğim arkadaşlar. Hemen gelin vakit kaybetmeden başlayalım. 1976 faktöriyel eksi 3 çarpı 4 faktöriyel sayısının son 6 basamağındaki rakamların toplamını sormuş arkadaşlar. Şimdi biliyoruz ki biz 5 faktöriyelden sonrası mesela 5 faktöriyel 0, 120 değil mi? 5 faktöriyelden sonrası daima arkadaşlar 0, 0, 0 şeklinde gidecek. Yani arkadaşlar birler, ikiler, üçler basamağı gibi düşündüğümüzde 1976 faktöriyel arkadaşlar daima buralar hep 0 olacak arkadaşlar. Ve şuralarda da belli bir sayı olacak elbette. Şimdi eksi demiş 3 çarpı 4 faktöriyel. Arkadaşlar 4 faktöriyel açayım. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 4 kere 3 12 arkadaşlar. 2 de 2 ile de çarparsam 24 değil mi? 24 arkadaşlar. Peki bunu da 3 ile çarpmış değil mi? 3 ile çarparsam 72 mi eder arkadaşlar? 72 sayısını çıkar demek arkadaşlar bu. Burada eksiği görüyorsunuz. 72 sayısını çıkar demek. Çıkarırsak arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bize son 6 basamağını istiyor. Son 6 basamağına bakacağız. Arkadaşlar 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı. 8 ve burada kaldı 9 değil mi arkadaşlar? 9. 9'dan da 7 çıkarsa kaç kalır? 2 kalır arkadaşlar. Burada kaç kaldı? 9. Burada kaç kaldı? 9. Hep 9 kalır arkadaşlar. Daha sonra 9, 9 gibi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gibi gidiyor arkadaşlar. Gider yani böyle. Bana son 6 basamağının rakamlar toplamını sormuş arkadaşlar. Toplarsak burada 8, 2 daha 10 arkadaşlar. Şu ikisi 10. Hemen şunları topluyorum. 9, 9 daha 18 arkadaşlar. 9, 9 daha 18. Şuna gerek kalmadı. Çünkü 6 basamak oldu arkadaşlar. 18, 18 arkadaşlar 36. 36, 10 da burada cevabımız nedir? 46'dır yani arkadaşlar cevabımız. Tamam. Hemen yeni bir öbür sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Şurada demiş ki burada da m eşittir 11 faktöriyel artı 12 faktöriyel artı 13 faktöriyel ise arkadaşlar m sayısı hangisine bölünemez demiş. Şimdi en küçük hangisi arkadaşlar? En küçük m de burada 11 değil mi? Arkadaşlar biz daima o zaman 11 faktöriyele kadar açarsak burası 11 faktöriyel aynen dursun. Artı 12 çarpı 11 faktöriyel yaptım ve devam ediyorum. 13 çarpı 12 çarpı 11 faktöriyel değil mi arkadaşlar? Şimdi her birinde gördüğünüz gibi 11 faktöriyel var mı? Var, var değil mi arkadaşlar? O zaman m eşittir 11 faktöriyel parantezini alırsam arkadaşlar burada ne kalır? 1.
Artı burada ne kalır? 12. Artı burada ne kalır? 13 çarpı 12 kalır değil mi arkadaşlar? Hatta 13 çarpı 12'yi de şurada çarpmak istiyorum. 13 çarpı 12 arkadaşlar 2 ile bu 13'ü çarparsam 26 eder. 1 ile de 13'ü çarparsam 13 eder. 156 eder. 156. Devam ediyorum arkadaşlar. M eşittir 11 faktöriyel çarpı 156 arkadaşlar 10 eklersem 12 eklersem 156, 166, 168, 169 arkadaşlar. 169 eder. Şimdi bu m'i parçalayalım sizlerle beraber. Arkadaşlar m eşittir 11 faktöriyeli 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Arkadaşlar 69'u da 169'u da 13 çarpı 13'tür. Onu da parçaladım arkadaşlar. Şimdi diyor ki hangisine bölünemez demiş. Arkadaşlar hangisine bölünemez dediğimizde bunun içerisinde bu çarpan var mı? Arkadaşlar 13 çarpanı var mı? Var. Buna bölünür mü? Bölünür o zaman. 18 çarpanı olabilir mi arkadaşlar? 2 kere 9 18 var değil mi arkadaşlar? 2 kere 9 18. Dolayısıyla bu da bölünebilir arkadaşlar. Peki 28 olabilir mi? 4 ile 7 var değil mi? 4 kere 7 28. Bu da bölünebilir. Arkadaşlar 6, 48'e bakalım. 6'ya 8 var. 6 kere 8 48. Bu da bölünebilir. Ama arkadaşlar 34 nedir? 17 çarpı 2 midir? 2 çarpanı var ama 17 çarpanı var mı bu çarpanlarda? Yok arkadaşlar. Dolayısıyla 34 arkadaşlar m sayısı 34'e bölünmez diyeceğiz. Hemen arkadaşlar 3. sorumuzla devam ediyorum. Bu kez de demiş ki A faktöriyel sayısının sondan 9 basamağı 0 olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sondan kaç basamağı sorularında ben daima ne yapacağım? 5'e bölecektim değil mi? Hatırlayın derste söylemiştik. 5'e bölecektim. Şimdi tahmini bir rakam düşünüyorum ve arkadaşlar 9 sondan 9 basamağı 0 olması için. Mesela ben arkadaşlar 40 sayısını düşünsem, yani 40 faktöriyel olarak düşünsem bunu arkadaşlar. Ne yapardım? Hatırlayın. 5'e böleceğim değil mi arkadaşlar? Kaç defa vardır? 8 kere 5 40. Buradan 8 geldi. Devam ediyorum. Bunu tekrar 5'e bölersem 1 kere 5 5 değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi bölümleri topladığımda kaç etti arkadaşlar? 9 etti değil mi? Bakın sondan kaç basamağı 9 demişti. Pardon 0 demişti, 9 basamağı. Gördün mü? 40'ı bulduk. 40 sağlar mı? Sağlar. Hocam 41 olur mu? Olur arkadaşlar. Deneyin, yine aynısını bulacaksınız. 42 olur mu? Olur. 43 olur mu? Olur. 44 olur mu? Olur arkadaşlar. Peki hocam 45 olur mu? Deneyelim mi arkadaşlar? 45 desek. Mesela 5'e bölersem 9 kere 5 45. Halen 5'e bölersem 9, 1 kere 5'ten arkadaşlar şu ikisini toplarsam 10 basamak oldu. Gördün mü? 10 basamak olmayacak. Ne diyor? Sondan 9 basamağı sıfırdır diyor arkadaşlar. Dolayısıyla 9'u aramış olduk. Alabileceği değerler toplamı ne? Yani alacağı değerler toplamı bize onlar istemiş. Toplarsak arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane 40 var. 4 kere 5 20 arkadaşlar. Yani 200 artı 4, 3 daha 7 arkadaşlar. 2 de burada 9, 1 de burada 10'dan cevabımız 210'dur arkadaşlar. Tamam. Hemen dördüncü sorumuza geçiyorum. Şöyle sabitleyeyim onu da arkadaşlar. Evet. Demiş ki arkadaşlar x ve y doğal sayı demiş. Y'nin alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Hemen arkadaşlar şu y'yi parçalayalım. Nasıl parçalayacağım hocam? 7y bölü y eksi 24 bölü y dediğimizde arkadaşlar. Hemen şu y'ler birbirini götürürse değil mi arkadaşlar? X eşittir 7 eksi 24 bölü y. Şimdi burada y ne demektir? Y arkadaşlar 24'ün çarpanları demektir. 24'ün yani 24'e bölünür değil mi? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür. 5 olmaz, 6 bölünür, 8 bölünür. Hatta şöyle 12 bölünür ve bir de ne bölünür? 24 bölünür mü? Bölünür. Yani 24'ün bölenlerini bulduk. Şimdi arkadaşlar deneyelim. Ben şimdi bu y'yi 1 verirsem, y'yi 1 verirsem burası ne olur? 24 bölü 1 24, yani eksi 24. 7'den de eksi 24'ü çıkarsam negatif çıkar. X ve Y ne demiş? Doğal sayı demiş. Yani sıfırdan büyük olmalı. Yani 0 ve sıfırdan büyük olmalı. O zaman 1 olabilir mi? Olamaz. 2 verirsem 24 bölü 2 12 eder arkadaşlar. 7 eksi 12 eksi 5 eder. Yine x ne çıktı arkadaşlar? Negatif çıktı. 2 de olamaz. 3 dersem 24 bölü 3 arkadaşlar 8'dir. 7 eksi 8 yine negatif çıkar. Bu da olmaz. Peki 4 verirsem 24 bölü 4 6 eder. 7'den 6 çıkarsam 1 olur. 4 sağlar arkadaşlar. 6 da sağlar deneyin. 8 de sağlar. 12 de sağlar ve arkadaşlar 24 de sağlar. Şimdi bize bunların toplamını istemiş arkadaşlar. 4, 6 daha 10 değil mi arkadaşlar? 12, 8 daha 20 ve bir de burada 24 var. Toplarsam 4, 2, 4 arkadaşlar, bir de burada 5'ten cevabım ne çıkar? 54 çıkmış olur arkadaşlar. Hemen farklı bir soruyla devam ediyorum.
Bir dakika, hemen tamamdır. Şimdi bu soruda da arkadaşlar 91 bölü k faktöriyel demiş, eşittir 3 faktöriyel artı 1 bölü 13 faktöriyel artı 12 faktöriyel ise k kaçtır? Şimdi arkadaşlar 91 aslında parçalayacağım birazdan ama dursun burada. 91 çarpı bölü k faktöriyel diyelim. Şimdi arkadaşlar 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2 çarpı 1'den 3 kere 2 6 mıdır? 6. 1 de burada 7 bölü değil mi arkadaşlar? Şimdi aşağıya ne yapacağım? 13 faktöriyel, 12 faktöriyel, 12 faktöriyele kadar açacağım arkadaşlar. 13 faktöriyel, bak 13 faktöriyeli 13 çarpı 12 faktöriyel artı 12 faktöriyel olarak yazdım arkadaşlar. Peki her ikisinde hangisi ortak? 12 faktöriyel ortak. O zaman 12 faktöriyel parantezini alırsam burada 13 kaldı değil mi? 13 artı arkadaşlar bir de burada ne kaldı? 1 kaldı. 14'ü bulmuş olduk. Şimdi bakın ne yaptım yine söylüyorum. 3 faktöriyel arkadaşlar 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6, 1 de burada 7'yi yazdım. 13 faktöriyel artı 12 faktöriyeli ne yaptım? Açarak buraya yazdım arkadaşlar. 12 faktöriyel parantezini aldım. 13 artı 1'den 14 bulduk. Şimdi şurayı düzenleyeyim. Hatta şunu da yazayım arkadaşlar. 91'i bakın. 91'i arkadaşlar 3'e bölersem 3 kere 3 9. Bir dakika kaça bölsek iyidir? Bakalım. Yok, 7'ye bölelim. 7'ye tam bölünür değil mi arkadaşlar? 91 bölü 7 dersem 1 kere 7 7 arkadaşlar. 2 kalır 21'den 13. 13 çarpı 7 mi? Şimdi 91 13 çarpı 7'dir arkadaşlar. Bölü k faktöriyel eşittir. Burada da 7 bölü 12 faktöriyel çarpı 14 geldi arkadaşlar. Şimdi sadeleştirme yaparsam 7'yi 7'ye bölersem götürür değil mi? Bunlar yan yana birbirini sadeleştirebilir. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam k faktöriyel eşittir. Arkadaşlar bakın burada 13, burada 14, burada 12. Bunları sıralarsam 14, 13 ve 12 faktöriyel vardır. Bakın sıralarsam 14 çarpı 13 çarpı 12 içler dışlar yaptığımda. Arkadaşlar aslında şu yandaki açılım şey değil mi? 14 faktöriyeli aç demişim gibi değil mi? 14 faktöriyel açtığınızda nasıl açarsınız siz arkadaşlar? 14 çarpı 13 çarpı 12 gibi açabilirsiniz. O zaman bu faktöriyeller birbirine eşitse K'larda ve 14'te birbirine eşittir. K buradan nedir arkadaşlar? 14'tür. Tamam mı arkadaşlar? Evet, hemen yeni soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Sizlerden gelen sorular üzerine bunları çözüyoruz arkadaşlar. Evet.
Şimdi X, Y ve Z arkadaşlar demiş ki X ve Y 6 artırılırsa K sayısının değerinin değişmemesi için Z sayısı kaç azaltılmalıdır demiş. Arkadaşlar X, Y, Z tam sayı demişse X'e ben 0, Y'ye de 0 verebilir miyim? Tabii ki verebilirim hocam. Kimse yani vermeyeceğimiz bir değer değil. Tanıma göre, tam sayıya göre verebilirim. Şimdi burası ne olur? 5 kere 0 0 artı 7 kere 0 0 artı 6Z mi arkadaşlar? Yani K ne çıktı buradan? 6Z. Hatta buna da 0 verin. Buna da 0 verin. Hiç fark etmez. Buna da 0 verin. K ne çıktı? 0 arkadaşlar. Tamam. Şimdi diyor ki arkadaşlar X ve Y 6 artırılırsa. Arkadaşlar X ve Y 6 artırılırsa. Şimdi ben X'e ne verdim? 0. 6 artırılırsa 5 çarpı 6 mı olur arkadaşlar? Yani 0'da artı 6 eklersem 6 olur. Artı 7 çarpı Y de 0'dı. Y'yi de arkadaşlar 6 artırılırsam 6 artar. 0 artı 6 6'dır. Artı 6Z dursun arkadaşlar. Şimdi burası nedir? 6 kere 5 30. 6 kere 7 42 midir arkadaşlar? Evet. Burası ne çıktı şu anda? 72. Arkadaşlar bir de burada 6Z ve 6Z var arkadaşlar. Şimdi bize demiş ki arkadaşlar K sayısının değerinin değişmemesi için Z kaç azaltılmalı? Arkadaşlar toplamda ben en başta 0 mı bulmuştum? 0 bulmuştum değil mi arkadaşlar? Şurası gözüküyor mu? Gözüküyor. 0 bulmuştum. Şimdi arkadaşlar ben burada Z'ye ne verirsem, kaç azaltırsam yine 0'ı elde edebilirim. Burası 72. Eğer ki Z'ye eksi 12 yani 12 verirsem arkadaşlar, yani Z'yi 12 azaltırsam, eksi 12 demeyeyim, Z'yi 12 azaltırsam ne olur? 6 çarpı 12 72 eder. Ama arkadaşlar azalttığım için eksi 72 eder. Dolayısıyla arkadaşlar artı 72 eksi 72 sıfırlar ve sonucumu ne yapmış olurum? Bulmuş olurum yine. Yani arkadaşlar ne olmuş oldu? Artı 72 burada vardı. Z'ye de eksi 12 verirsem eksi 72 olur ve K eşittir yine ne olur arkadaşlar? 0 olmuş olur arkadaşlar. Zaten de bana arkadaşlar neyi soruyordu? Değişmemesi için Z kaç azaltılmalıydı? Z 12 azaltılmalı. Burada bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen farklı bir soruyla devam ediyorum. Evet. Şimdi sizlerden gelen sorularımız arkadaşlar bunlar. Ben de elle yazdım. Çözelim dedim. A ve B birer doğal sayı demiş arkadaşlar. A eksi 4 çarpı B eksi 3 12 ise olduğuna göre kaç tane AB ikilisi vardır? Şimdi arkadaşlar normalde şuraya yazayım. A eksi 4 B eksi 3 12 midir arkadaşlar? 12'dir değil mi? Şimdi 12'nin çarpanları nelerdir? Arkadaşlar şöyle baktığımızda 1 çarpı 12 değil mi? 2 çarpı 6, 3 çarpı 4, 4 çarpı 3, 6 çarpı 2. Arkadaşlar başka ne vardır? 12 çarpı 1 de bunlar olabilir değil mi? Bakın 1 kere 12 12, 2 çarpı 6 12, hepsini yazdım. Peki A ve B birer doğal sayı demiş. Sorumuzun üst tarafında bunu unutmayacağız. Doğal sayılar kaçtan başlar? Sıfırdan başlar değil mi arkadaşlar? Sıfırdan. Peki ben A'ya arkadaşlar 0 verirsem, bakın ben A'ya 0 verirsem değil mi? A'ya 0 verirsem B'ye de 0 verebilir miyim? B'ye de 0 veririm değil mi? Bak B'ye de 0 verirsem ne olmuş oldu? Bak burası 0 olursa 0 eksi 4 eksi 4 oldu. Çarpı 0 eksi 3 arkadaşlar eksi 3 oldu. Arkadaşlar bu ikisinin çarpımı yine nedir? Artı 12'dir. Artı 12'yi verdi mi? Verdi. Dolayısıyla kaç farklı AB ikilisi vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane arkadaşlar AB ikilisi vardır arkadaşlar. Bakın şimdi şurayı karıştırmayın. Biz burası A eksi 4 1, B eksi 3 12. Bu şekilde verdik. Şu ikisini son verdiğim istisna olarak gör. Nasıl istisna hocam? Bakın ben burayı 0 verebilmem için, tamam mı? A'ya 4, pardon, ben buraya A'ya 0 verdim arkadaşlar. Burası ne oldu? Eksi 4. B'ye 0 verdim. Burası eksi 3 oldu. Eksi 4 ile eksi 3 çarparsam 12 eder. Ve arkadaşlar bir tane de bu ikiliyi alacağım. Neden? A ve B doğal sayı dediği için 7 tane değerimiz, ikilimiz vardır arkadaşlar. Tamam. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Burada da demiş ki X, Y, Z reel sayı demiş. Ali senin sorun. Arkadaşlar hangisi daima doğrudur demiş. Hemen bakalım. Şimdi demiştik ki bir sayının üssü karesi yani çift ise, üssü çift ise sonuç daima pozitif midir? Pozitiftir değil mi? Şimdi burası pozitif ise değil mi? Ama bakın x'in işaretiyle çarpmışım arkadaşlar. Burası ne çıkmış? Sıfırdan büyük çıkmış. O zaman x arkadaşlar sıfırdan büyük müdür? Evet, sıfırdan büyüktür hocam. Anladık mı arkadaşlar? Bakın y kare yani bir sayının üstü çiftse sonucu pozitiftir. Demek ki burası da pozitif olmalı ki pozitifle pozitifi çarp pozitif çıksın. Şimdi devam ediyorum. Geldim şuraya geleyim önce. X sıfırdan büyük ise yani burası x sıfırdan büyük ise x artı mı işaretidir? Artıdır. Bakın burada ne olmuş? Z ile çarpmışım, negatif çıkmış. Demek ki arkadaşlar z negatifmiş. Z Negatifmiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Z negatif ise arkadaşlar, Z negatif ise bakın burada sıfırdan küçük olduysa arkadaşlar burası bakın eksi olursa eksi ile eksi çarparım artı çıkar, sıfırdan büyük çıkar. Demek ki y'nin işareti de artıymış ki artı ile eksiyi çarpayım eksi çıksın, yani sıfırdan küçük çıksın. O zaman arkadaşlar y'yi de ne bulmuş oldum? Sıfırdan büyük bulmuş oldum arkadaşlar. Yani x'i şuraya işaretlerimizi yazarsak x artı y artı z nedir? Eksidir arkadaşlar. Buna göre hangisi daima doğrudur? X artı y sıfırdan küçük demiş. Arkadaşlar x ve y sıfırdan büyük mü? Şurada sıfırdan büyük. Dolayısıyla arkadaşlar iki tane sıfırdan büyük rakam sayıların toplamı sıfırdan büyüktür yani. En kötü 4'e 4 ver 8 mesela. Bu yanlıştır. X artı z sıfırdan büyüktür demiş. Arkadaşlar her zaman doğru değil. Niye z sıfırdan küçük? Ben z'yi daha büyük seçerim. Sıfırdan küçük değer bulabilirim. Y artı z demiş arkadaşlar. Yine aynı, z'yi daha büyük seçersem y negatif ya z. Z'yi buraya mesela eksi 10 versem mesela, değil mi arkadaşlar? Buraya 3 versem yine ne? Bak bu sağlar ama buraya 15 verirsem y'ye gördünüz mü sağlamadı. Yani değer vermeyeceğiz aslında da sadece o, yani her zaman doğru olmadığı için burada denemek için basit değerler verebilirim. Şimdi x artı y artı z sıfırdan büyük demiş. Arkadaşlar y artı z sıfırdan büyük ama z daha büyük değer alırsa bu kez her zaman sıfırdan, pardon z daha küçük değer alırsa her zaman pozitif olmayabilir. Bu da gider arkadaşlar. Şimdi x artı y, x artı y yani şu arkadaşlar x, y, z mi? X artı y daima sıfırdan büyük müdür? Büyüktür hocam. Bak burası sıfırdan büyük, pozitiftir. Şimdi burada bir işlem var ve z ne? Negatif değil mi arkadaşlar? Z negatif. Şimdi ben pozitifle pozitif topladım. Eksiyle de eksiyi çarparsam ne olur? Artı olur. Yani artı ekleyeceğim demek. Bak burası daima pozitif. Burası da önündeki eksiden dolayı pozitif olur ve sıfırdan daima büyük olur. O zaman benim cevabım ne olur? Bu olmuş olur arkadaşlar. Tamam. Hemen son sorumu da çözeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi X ve Y doğal sayı demiş. Arkadaşlar X küçük Y olmak üzere X çarpı Y eksi 3 eksi 7 eşittir. Y ise X artı Y en çok kaçtır demiş. Şimdi ben şunu içeri dağıtırsam arkadaşlar X çarpı Y eksi 3X değil mi? Xy eksi 3x eksi 7 eşittir Y ise. Arkadaşlar ben şu Y ile XY'yi yan yana getirsem. Şu kalemle yazayım. Şunla şunları yan yana getiriyorum. Y'yi bu tarafa atıyorum. X, Y eksi Y. Arkadaşlar şu ifadelerin hepsini de karşıya atıyorum. Yani 3x artı y mi oldu? 3x artı 3x geçti. Eksi y, eksi 7 artı 7 geçti. Bunları zaten biliyoruz. Bir sayıyı karşı tarafa attığımızda negatifse pozitif, pozitifse negatif olur. Şimdi şunların ikisinde, her ikisinde y ortak değil mi arkadaşlar? Y parantezine alsam Burada ne kaldı? X. Burada ne kaldı? 1 kaldı değil mi arkadaşlar? 3x artı 7 midir? Bakın güzel bir soru. O yüzden iyi dinleyin arkadaşlar. Her tarafı x eksi 1'e bölersem, x eksi 1'e bölersem şu ifade şu ifadeyi götürdü. Y ne çıktı arkadaşlar? 3x artı 7 bölü x eksi 1. Şimdi arkadaşlar bu tarz bir çözümü ben size daha önce derste göstermiştim. Yine gelin burada beraber yapalım. Nasıl yapacağız? Normalde bunu buna bölersiniz. Buradan yaparsınız. Bir de şöyle yapabilirsiniz hocam. Bakın. Şimdi şurada ne var? X eksi 1 var değil mi paydada? Yukarı x eksi 1'i aşağıya da x eksi 1'i yazıyorum. Tamam mı? X eksi 1, x eksi 1. Şimdi burada x'i kaçla çarpmış? 3 ile çarpmış. Yukarı tarafı 3 ile çarpıyorum. Niye 3 ile çarptım hocam? Çünkü burada 3x var. Şimdi arkadaşlar bakın bir de ne var karşısında? Artı 7 var değil mi? Artı 7. Şimdi çarpıyorum. 3 kere x 3x değil mi? 3 kere x 3x. Eksi 3 kere 1 3. Buranın ne olması lazım? 7 olması lazım değil mi arkadaşlar? 7. O zaman buraya ne eklemem lazım? Artı 10 eklemem lazım arkadaşlar. Bakın 3 kere x 3x eksi 3 kere 1 3 artı 10 ile toplarsam eksi şey olur. Artı 7 olur. Bakın şuradakini bulmuş oldum mu? Evet bulmuş oldum hocam. Tamam. Yani şunu yazdım arkadaşlar. Burada bakın şu ifadeyle ayrı ayrı yazarsam 3 parantezinde x eksi 1 bölü x eksi 1 artı 10 bölü x eksi 1 mi yazdım? Bakın paydalar eşitse üstler toplanır gibi oldu. Burası bu ifadeyi götürürse y eşittir arkadaşlar 3 artı 10 bölü x eksi 1 midir? Tamam. Şimdi bu ifade nedir arkadaşlar? Ya 1'e ya 2'ye ya da 5'e veya 10'a da bölünebilir değil mi? 1'e bölünür, 2'ye bölünür. Çünkü onun çarpanlarına ayırdım arkadaşlar. Onlara baktım. Şimdi burada ne yapalım? Demiş ki x küçük y demiş. Buna da dikkat edeceğim. Şimdi arkadaşlar 1'den başlarsam değil mi? 1'den başlarsam ama 10'dan başlayayım. Daha kolay olsun sizler için de. 10, burasının 10 olursa arkadaşlar değil mi? Buranın 10 olması için x ne olmalı? 11 olmalı. X 11 olmalı. Şuranın 10 olması için 11 eksi 1 10'dur. 10 bölü 10 arkadaşlar nedir? 1'dir. 3 ile toplarsam arkadaşlar 4'tür. Bak y 4 oldu arkadaşlar. Şuradaki şartı sağladı mı? Sağlamadı. Bu olmaz arkadaşlar. Tamam. 10 olmaz. 5'e verelim. Şimdi buranın tamamının 5 olması için x ne olmalı? 6 olmalı. X 6 olmalı. 6 eksi 1 5'tir arkadaşlar. Peki bura 5. Arkadaşlar bu 10 bölü 5 nedir? 2'dir değil mi? 2, 3 daha ne oldu arkadaşlar? Y 5 oldu. Yine şuradaki sayıyı şart sağladı mı? Sağlamadı arkadaşlar. O zaman 2 verelim. Tamam mı?
Tamamı nedir? 2'dir. Değil mi arkadaşlar? X buradan nedir o zaman? 3'tür arkadaşlar. Bakın tamamı 2'dir. X buradan 3 olursa 3 eksi 1 2'dir arkadaşlar. Şimdi burası 2 ise arkadaşlar burası nedir? 10 bölü 2 nedir arkadaşlar? 5'tir. 5 3 daha nedir? 8'dir. Peki burası 8 ise arkadaşlar benim şartım şu an sağladı mı? Sağladı. O zaman arkadaşlar baktığımda x'im nedir? 3, y'im nedir? 8, x artı y ne olabilir? 11 oldu. Buradan şimdi bu 11'i bulduk arkadaşlar. Bir de 1'i de deneyelim. Bakalım daha yüksek olacak mı? Değil mi? Deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 1 olursa burası arkadaşlar. Buranın tamamı 1 olursa x ne olmalı? 2 olmalı değil mi? Bakın buraya dikkat. X 2 olmalı arkadaşlar. X 2 olmalı. Çünkü burasının tamamı 1 olursa x 2 olursa 2 eksi 1 1'dir arkadaşlar. Peki buranın tamamı 1. 10 bölü 1 nedir? 10'dur. 3 de burada. Y nedir? 13'tür arkadaşlar. Y 13'tür. Bakın arkadaşlar bu kez x artı y ne çıktı? 15 çıktı arkadaşlar. Demek ki bana en çoğunu istiyor değil mi soru? En çoğunu. O zaman arkadaşlar burada sağlayan değer ne? 1 arkadaşlar. 1 olduğu için burada x 2, y 13'tür. Toplarsam cevabım ne çıkar? 15 çıkar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.